Öğlen akşam gibi gel iftardan sonra. İftardan sonra. Alma. Onu alma. Alma ya, boşver. Neyse tamam. Konuşuruz yarın. Hadi bay bay.
Arkadaşlar Berat'ı arayalım. Bir kapıyı yumruklatalım bakalım. Şimdi YBJ'nin kupusunu sert bir şekilde yumrukla. Kaç oradan, tamam mı ki ayıkmasın ne olduğunu. Okey. Tamam. Dikkat et. Şimdi planımız işlemeye başladı.
Ananı sikeyim. Kim vurdu lan onları? Nereye vuruyorsun amına? Ne oluyor koyayım ya? Lan! Ya.
Küfür etmeyin. Wow. Şimdi biter mi arkadaşlar? Bitmez. Şimdi bakın daha neler yapacağız ona. Şimdi bunlar elimde. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Sarı dolar yemeyelim diye. Bunları yakacağım, aşağı atacağım. Kazamız mübarek olsun. Şöyle birer.
Anne yarın arkadaşım gelecek sabah PUBG oynuyoruz. Bir serpme kahvaltı hazırlar mısın sabah ya? Anne sadece masada zeytin var ya.
Atlattım. Bir tane daha geliyor.
Koyayım ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Ne koydum? Kim attı lan onu? Sikeceğim ya.
Ulan YBJ, aksakallığıyla oyun olur mu oğlum? Arkadaşlar şu güzelliğime bakar mısınız? Bu videoda eğer ki arkadaşlar 50.000 like gelirse double bir kışkırtma yapıyorum. Hem Sakarya <laughs> hem Rize yakıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Devam edelim.
Oğlum kapıya vurdular lan. Torpil patlatıyorlar kapının önünde. Ne bileyim amına koyayım, takipçiler mi trollüyor, ne yapıyor anlamadım ki. Bahçeye torpil attı. Çocuklarım.
Ay, neler almış bakkaldan torpili atıyorlar bahçeye. Kaçtılar, tutamadım ne göremedim de. Ya ulan ödüm bokuma karıştı bir de pat diye patlayınca. Geri zekalılar ya. Neyse. Siz ne zaman geleceksiniz? Ey tamam. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şimdi bunu şuraya şöyle sıkıştırıyorum. Tak tak sesi yapacağım. Balkona çıkacağım ben. Balkona bakma zaten buranın ışıkları kapalı.
Oğlum. Bubum. Bubum bubum. Gül babam gül. Gül. Al. Pişt, al. Burada burada. Bak burada. Sahurda tatlı yanında vardı. Kim var?
Ses geliyor şu anda bak tak tak.
Ne oluyor amına koyduklarım? Sikeceğim ya. Lan! Kim var lan orada? Hangi yapıyor? Ha? Bak
Ben çıkartıyorum, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
ananın oğlum o sesi çıkartanı bulursam var ya. S**tim şimdi. Kim lan o? Ha? Çık lan ortaya. Torpil patlatıyorsunuz. Amına koyayım bulacağım. Hey! Kim var lan orada? Hangi ipne yapıyor onu? Ha? Ah siktir buldum. Gel. Gel amına koyayım.
Arkasından gitmem lazım. İnşallah yakalanmam.
Neredesin amına koyayım ya? Daşak mı geçiyorsunuz lan?
Benim bir şekilde en alt kata inmem lazım arkadaşlar. En aşağıda atacağım.
Siktim ben ağzı. Ananın nikahı. Kodukları.
Nereden geliyor lan o ses? Lan! Lan! Siktir gel! Amına kodum! Lan siktim gel lan buraya! Lan! Ya amına kodum nereye gittim ya?
Ne oldu lan? Ses duydum İstanbul'da.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun abi sen? Öldüreceksiniz oğlum beni.
Oğlum İstanbul'dan sesin geldi.
Oğlum gerizekalı mısınız siz?
Oğlum <laughs> bilmiyorum.
Vallahi son sıkacağım ha. Siktirin lan.
Kanka bir sesin geldi, İstanbul'dan çıktık geldik.
Amına koyayım. Korktum amına koyayım. Siktirin gidin ya. Öf.
Kanka geçmiş olsun.
Abicim ne ara geldiniz siz?
<laughs> Oğlum.
Ya abicim vallahi öldüreceksiniz kendinizi ya. Katil edeceksiniz beni ya.
Oğlum bir bağırıyor evin içinde, bak gidiyor.
Ya oğlum delirdim ya. Oğlum ben zaten tedavi görüyorum, bilmiyorsunuz mu?
<laughs> Ya siktirim.
Paranoya mı? Ben de paranoya başladım zannettim.
Şaka sesicim, seviyorum ulan seni.
Oğlum bir durun lan. Ya elini çek, elini çek. Sikerim ya.
Evet arkadaşlar.
Paranoyak oldum ya.
Görmedin mi oğlum perdenin arkasında kamerayı?
Nerede?
Görmüyor musun? Siyah.
Ya bir siktirin neyse.
<laughs> Oğlum onu siktir et, gel burada da var bak kamera.
Tamam bırak, tamam bırak.